İsminiz nedir?
Mürvete.
Mürvet.
He.
Röpteşambır nedir?
Bilemiyorum.
Tahmin edin. Röpteşambır nedir? Sizce?
Telefon.
He.
Lady Gaga nedir veya kimdir?
Vallahi bilmiyorum, anlamıyorum ki. Sanatçı mı? Türk. Güç. Güç, güç. Güç.
Anlamadım.
Kuş.
Kuş. Hangi tür bir kuş olabilir?
Ay, ne bilmiyorum ki. Leylek.
Kaç yaşındasın?
He.
Kaç yaşındasın?
He.
Kaç?
10. 12.
13 mü?
12.
12.
He.
Dımbık dımbık ha. Dımbık dımbık diyor. Ha dımbık dımbık ha dımbık. Hep bunu aynısı söylüyor. Başka bir şey demiyor ki. Gimmik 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 ha. Gimmik gimmik va. Gimmik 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 va. Gimmik. Gimmik gimmik. Sen benim dalga geçiyorsun la olsun la vallahi bak olsun. Gimmik gimmik va. Lan Özgür başıma bunu da getirdin eşşoğlu eşek.
Uzaylıların olduğuna inanır mısınız?
İnanırım.
Peki, uzaylılara inanırsınız. Uzaylılar nerededir?
Şeyde uzayda.
Peki, şimdi uzaylıları tabir eder misin? Yani tasvir eder misin? Nasıldır? Gözleri şöyledir, kaşları işte var mıdır, kulakları falan. Sen uzaylı deyince aklına ne geliyor?
Tabi var, kaşlar gözler olmaz mı?
Nasıldır?
23 Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkartmış. 23 Nisan günü meclisi kuruldu diye büyük bayram.